Kes kardeş, kes kes, verme verme. Verme.
Kadınız, haklıyız, kazanacağız. Kadınız, haklıyız, kazanacağız.
Her geçen gün artan sömürü çarkının içine çekerek krizden çıkmaya çalışıyor. Ama biz kadınlar her zaman yaşamdan yanayız. Biz her zaman yaşamı savunuyoruz. Bugün her yerde hep beraber söylüyoruz.
Özgürlük! Kadın, yaşam, özgürlük! Kadın, yaşam, özgürlük! Jin, jiyan, azadi! Jin, jiyan, azadi! Jin, jiyan, azadi! Vardık, varız, var olacağız! Vardık, varız, var olacağız! Kadınız, haklıyız, kazanacağız! Kadınız, haklıyız!
2 yaşında katledildi. İranlı kadınlar şahsında direnen, özgürleşen tüm dünya kadınlarına selam olsun.
Azadi! Jin, jiyan, azadi! Jin, jiyan, azadi! Azadi!
Adım Başak Cengiz, mimarım. Ankara'dan İstanbul'a iş için gelmiştim. İstanbul Ataşehir'de tanımadığım bir erkek tarafından kendimi savunamayacağımı düşünerek samuray kılıcıyla sokak ortasında öldürüldüm.
Ben Özge Can. 2015 yılında 11 Şubat'ta Mersin'de üniversiteden çıkarken minibüse bindim. Bindiğim minibüste iki kişi tarafından kaçırıldım. Bedenim parçalanarak yetmedi, bir de beni yakarak katlettiler. Oysa ben yaşamak istiyorum.
Kadın, yaşam, özgürlük!
Kadın, yaşam, özgürlük!
Ben Özbekistan vatandaşı Nadira Kadirova'yım. Hayatımın baharında 23 yaşındaydım. Bakıcı olarak çalıştığım AKP milletvekili Şirin Ünal'a ait tabancadan çıkan kurşunla öldüm mü, öldürüldüm mü belli değil. Avukatım İlyas Doğan, deliller intihardan çok cinayete işaret ediyor dese de Dosyamda etkin soruşturma yürütülmediği, yargının bağımsız olmadığı ortadadır. Erkek adalet değil, gerçek adalet diyen kadınlar bana ve davama sahip çıkacaktır. Yaşasın kadın dayanışması.
Erkek adalet değil, gerçek adalet.
Jineoloji Araştırma Merkezi üyesi, gazeteci ve yazar Nagihan Akarsel'im. Kadın haberciliği ve kadın üzerine birçok önemli araştırmaya imza attım. 4 Ekim'de kadın özgürlük mücadelesini araştırılmasını hazmedemeyen zihniyet tarafından uğradığım silahlı saldırı sonucu öldürüldüm. Jin, Jiyan, Azadi.
Jin, Jiyan.
Ben Gülistan Doku. Üniversite öğrencisiydim. Kaybedildim. Tam 1056 gündür yokum. Failim de belli üstelik. Yargılayın. Arayın beni. Bulun. Üşüyorum. Çok yalnızım.
Ben Dilek Doğan. Yoksul bir evde yaşıyorum. Bir gün kapın çalınır ve evinde yasal olarak öldürülürsün. Sadece galoşunuzu giyin dedim. Başka suça ne gerek var? Vuruldum.
Jin, Jiyan, Azadi. Jin, Jiyan, Azadi. Jin, Jiyan, Azadi.
Ben Yağmur Tayhan. Hayatımın baharında 54 yaşındaki bir cani tarafından 27 bıçak darbesiyle vahşice katledildim. Üstelik babamın arkadaşıydı o pislik. Bayram günü amca deyip elini bile öpmüştü. Bedenime inen her bıçak darbesinde çok canım yandı. Biliyor musunuz? Küçücük bedenimle o caniyle baş edemedim. 16 yaşında daha hiçbir şey yaşayamadan aranızdan koparıldım.
Kadın, yaşam, özgürlük.
Kadın, yaşam, özgürlük. Kadın, yaşam, özgürlük.
Sebep olan ve beni evlendirme bahanesiyle saldırıda bulunan Siirt'te görev yapan uzman çavuş Musa Orhan'dan davacı ve şikayetçiyim. Kadınlar, benim ve davamı unutmayın. Hesap sorun. Siz hesap sorun ama mutlaka bir gün hesap soracağız.
Kadınlar soracak, katillerden hesabı kadınlar soracak.
Daha lise öğrencisiydim öldürüldüğümde. Bedenim sevdiğim erkek tarafından testereyle parçalara ayrılarak bir bavul ve gitar çantası içinde çöp konteynerine atıldı. Katilim 197 gün sonra teslim oldu ve 24 yıl ceza aldıktan sonra cezaevinde kendini asarak öldü. Öldüren sevgimizi istemiyoruz. Kadın, yaşam,
özgür. Kadın, yaşam, özgürlük. Kadın, yaşam, özgürlük.
Ben Pınar Gültekin, üniversite öğrencisiyim. Hayallerim vardı. Sadece ayrılmak istediğim eski sevgilim Cemal Metin Avcı beni boğarak öldürmeye kalktı. Sonra da bir varile koyarak diri diri yaktı. Yetmedi. Üzerime beton döktü. Kız kardeşlerim, sevgili kız kardeşlerim, hayallerim ve küllerim sizlere emanet. Küllerimi kadınların özgürlüğü için savurun.
Gerçek adalet! Erkek adalet değil, gerçek adalet!
Ben Deniz Poyraz'ım. Halkların Demokratik Partisi İzmir İl Binası'nda nöbetçiyken siyasi bir cinayetle öldürüldüm. Çok gençtim. Yaşamak istiyordum. Irkçı, faşist, eril bir saldırıyla yok edildim.
Jin, Jiyan, Azadi! Jin, Jiyan, Azadi!
Ben emekli hemşire Hatice Tusu. Aydın Didim ilçesinde yaşarken eski erkek arkadaşım Suat Aksoy tarafından katledildi. Katil cesedimi bataklığa gömdü. Ben erkek adalet değil, gerçek adalet istiyorum. Erkek
adalet değil, gerçek adalet! Erkek adalet değil, gerçek adalet!
Ben Emine Bulut. Ben Emine Bulut. Ölmek istemiyordum. Ama maalesef 10 yaşındaki kızımın gözleri önünde tıpkı diğer kadınlar gibi öldürüldüm.
Kadın, yaşam,
özgürlük! Kadın, yaşam, özgürlük!
Kadın, yaşam, özgürlük!
Ben Şule Çet, 2018 tarihinde Ankara'da 23 yaşımda 20. kattan aşağı atılarak öldürüldüm. İntihar ettiğim iddia edildi. Ülkedeki kadın örgütleri davamı sahiplendi. Yapılan itirazlar sonucu ölümümün bir intihar değil, tecavüz sonrasında cinayet olduğu ortaya çıkarıldı ve faillerim cezalandırıldı. Benim davam ülkedeki kadın cinayetlerinin önlenmesinde kadın dayanışmasının önemini simgeleyen bir dava haline geldi. Susma, suça ortak olma. Hak, hukuk, adalet.
Kadın
cinayetleri politiktir. Kadın cinayetleri politiktir.
Kadın cinayetleri
politiktir.
Cizre'de barış dedim diye evimin önünde kör bir kurşunla vuruldum. Evimin önünde, çocuklarımın gözünün önünde cenazem bir hafta sokakta kaldı. Çocuklarım yanıma bile gelemediler. Ben Taybet Ana, bugün ülkemde en güzel şey barış diye haykırıyorum. Kadınlar barış istiyor.
Kadınlar barış istiyor. Kadınlar barış istiyor.
Yeter! Yeter! İşkence gören hep biz oluyoruz. Soruyorum. Nasıl giyinmem gerektiğini, nerede nasıl davranmam gerektiğini neden bir başkası belirliyor? Neden bir adım atacağım zaman, neden sokakta tek başıma yürümek istediğim zaman yanımda bir koruyucu olması gerekiyor? Neden bir erkekten izin almam gerekiyor? Ha? Neden? Ve bütün bunların karşısında susması gereken, gördüğü işkenceyi gizlemesi gereken, dilini ısırması gereken neden ben oluyorum? Neden hep fedakarlık yapması gereken ben oluyorum? Neden? Neden?
Yok, artık değil. Artık değil. Bundan sonra ne yapmam gerektiğini biliyorum. Ne yapmamız gerektiğini biliyorum sevgili kadınlar. Biz birlikte güçlüyüz. Birimiz olmazsak hepimiz eksik kalırız. Biz birbirimizin kurdu değil, yurdu olmalıyız.
Susmuyoruz,
korkmuyoruz, itaat etmiyoruz. Susmuyoruz, korkmuyoruz, itaat etmiyoruz.
Evet, bundan sonra birbirimizin sesi, birbirimizin gücü olup hep birlikte haykırmaya devam edeceğiz. Bir daha
susmuyoruz, korkmuyoruz, itaat etmiyoruz. Susmuyoruz, korkmuyoruz, itaat etmiyoruz.
Birlikte,
Birler, birlikte, birlikte güçlü.
Kadınlar nefes değil nefestir. Nefeslerinizi kestirmeyiniz. Kadınlar nefs değil nefeslerinizdir. Nefeslerinizi kestirmeyiniz. Kadınlar nefes değil nefeslerinizdir. Nefeslerinizi kestirmeyiniz.
Jin, jiyan, azadi. Jin, jiyan, azadi.